Ben Ayşe Bilge Başaran, 1982 yılında Ankara'da doğdum. İlk, orta, lise, bütün eğitimimi Ankara'da geçirdim. Doğma büyüme Ankaralıyım. Bir Ankara sevdalısıyım diyebilirim. Üniversite bitirdikten sonra İstanbul'a taşındık. Eşim Halit Bey'in mesleki kariyerinden dolayı diyelim. Çünkü devlette bir cerrahi kliniğinde çalışıyordu. O yüzden İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldikten sonra Ankara'yı daha çok özledim. Ankara'yı çok seviyorum. Ankaralıları çok seviyorum. Doğduğum, büyüdüğüm yer ve Ankara insanı gerçekten çok farklı. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden 2005 yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra orada Halit Bey'le tanıştım.
Tabii.
2005 yılında mezun olduktan sonra Halit Bey'le evlendik. 3 tane çocuğumuz var. Bir tanesi liseye gitmek üzere 15 yaşında girecek. Bir tanesi 10 yaşında, bir tanesi de 3,5 yaşında. 11'de olabilir, evet. <laughs> Bir tanesi. 3 tane çocuğumuz var. Daha sonra Halit Bey cerrahide özelleşti. Ben estetik diş hekimliğinde özelleştim. Sonra birlikte bir klinik açma kararımız oldu.
Halit Başaran ben. 1983 Ankara doğumluyum. Ayşe'de kadar Ankara'yı seviyorum <laughs> ama İstanbul'da yaşıyorum. İlk orta ve lise yine Ankara'da. Bunu söylemek istiyorum. Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Bu bizim için önemli bir şey. Atatürk Anadolu Lisesi tabii o da hani Ankara'nın mühim liselerinden bir tanesi. Bir de tabii şunu da söyleyeyim. Türkiye'nin en önemli diş hekimliği, en iyi diş hekimliği fakültesinden mezun olduk Ayşe Hanım'la beraber. Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. Bizi yetiştiren hocalarımıza buradan tekrar şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
2005 yılında fakülteyi bitirdik. Ayşe Hanım tabii o zaman özelde çalışıyor. Ben devlette çalışıyorum. Devletin Ok Meydanı diye bir hastanesi var. Ok Meydanı Ağız Diş Hastanesi. O zaman Ok Meydanı'na ikinci atanan partideydim ben. Bu tabii devlette önemli bir kurum. Türkiye'nin en büyük diş hastanesi oluyor. O yüzden bu atamayı biz Ayşe Hanım'ın işinin iyi olmasına rağmen atamayı kabul ettik ve İstanbul'a geldik. İstanbul tabii çok değişik bir kapı oldu bizim için. Devlet tecrübesi de bambaşka bir tecrübeydi. Çok yoğun hasta bakıyorsunuz, ameliyat takviminiz çok geniş bir aralık var ve çok hasta var. Yani bir eğitim araştırma hastanesinde görebileceğiniz tecrübeden daha fazlasını bu klinikte biz kazandık.
Nasıl devam edeyim? Ben mi devam edeyim, o mu devam etsin?
Bende kaldık ya. O hastanedeki tecrübede kaldık ya.
Şunu söyleyeyim, Halit'in gerçekten az önce biz kendi aramızda konuşuyorduk. HAB Dental Kliniğin farkı ne? Yani neden HAB Dental diğer kliniklerden daha farklı konumlanır dedim Halit'e. Halit dedi ki bizim hastaya olan ilgimiz ve samimiyetimiz. Gerçekten hani yıllar içerisinde 15 yıldır kliniğimiz var. Bu şekilde ilerledik. Hep hastalar bizim ailemizdenmiş gibi, Arkadaşımızmış gibi, hasta koltuğa oturan kişi benim ablam, annem, babam, abim, amcammış gibi.
Yani ben işlem yaparken onun canı acısa ben hissediyorum yani. Ok Meydanı benim için ciddi bir tecrübe oldu. Orada çok önemli hocalarla dirsek dirseğe çalışma fırsatımız oldu. Hepsine de bilgilerini esirgemedikleri için çok teşekkür ediyorum. Ok Meydanı'nda bir süre çalıştıktan sonra tabii düzgün çalıştığınız zaman insanlar sizi fark ediyor. Orada 2011 yılında bana başhekim yardımcılığı görevi verildi. 2011 yılında başhekim yardımcılığı görevi verildi ama biz kliniği bırakmadık hiçbir zaman. Yani öyle masasında oturan bir başhekim yardımcısı olmadım. Hep klinikte klinik temasımız oldu. Hatta bazen şey söylüyorum. Hani hafif böyle itişilen hastalar olur ya. Onları kimse istemez ama ben özellikle istiyordum. Hadi gelse de hasta baksam. Birisi kavga etse de ben hastayı alsam gelsem falan diye.
<laughs> Deli bu, vallahi deli.
<laughs>
Bu anlatılır mı?
Anlatılır, niye anlatılır?
Tövbe estağfurullah. Bu aralar siz kesin kardeş, evet.
<laughs> Tabi orada da işinizi severek ve layıkıyla yapmaya çalıştığınızda gene görülüyorsunuz.
<laughs> Yok.
2015 yılında İstanbul Sarıyer Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nin kurucu başhekimlik görevi bana verildi.
Evet, devam. <laughs>
Tabii ki Ayşe Hanım kral ve biz marabalarıyız. <laughs> Doğru cevap budur.
Falan diye.
2015 yılının Mayıs ayında orayı açtık. Tabii bir ekip olarak açtık. Ve güzel bir ivme kat ettik orada da. İşte klinik 27'ydi, 55'e çıkarttık vesaire vesaire. Yani elimizden geleni oraya hizmet olarak sunmaya çalıştık. 2021 yılının sonunda ben artık devlet görevini bırakma kararı aldım. İstifa ettim ve Ayşe Hanım'la beraber şu anda içinde olduğumuz HAB Dental Clinic'i açtık. HAB Dental Clinic nedir? HAB Dental Clinic niye farklıdır diye sorarsanız HAB Dental Clinic sizi kendi ailesine...
Önce hub'ın açılımından gidelim mi?
Hub'ın açılımı nedir?
Şimdi evet.
Health, Health, Estetik ve Beauty.
Health, estetik. <laughs> Yani ikimizin birleşimi, evet.
Yani nedir?
<laughs>
Halit Ayşe Başaran tırnak içerisinde Health, Estetik, Beauty.
Evet, Halit Ayşe Başaran.
En çok çekindiğiniz, en çok problemler yaşadığınız, ağrılar çektiğiniz bölüm bana ait. Ben o kadar kötü bir hastayım ki doktorum Ayşe Hanım. Ben Ayşe'den başkasına da oturamam bu arada. <laughs> Çünkü millet çekmiyor beni. <laughs> Yani diğer arkadaşlarım hiçbiri ben koltuğa oturduğumdan beni çekmiyor. Yarıda kaldırıyor. Hadi hadi gidiyor. Ama ben korkuyorum. Ya ne yapayım, korkuyorum yani. Çünkü orası korkunç bir koltuk. Oturduğunuz zaman o ses korkunç bir koltuk ya.
Öyle deme gene de ya. Korkunç değil yani. Demeyelim.
Ben bunu yaşayan birisi olarak söylüyorum. Orası korkunç bir koltuk. O sesler zzzz sesler bir yerden hava çekiyor.
<laughs> Falan.
Bilmem garip, oradan ışık gelmiş, kimseyi görmüyorsun sorgu odasında gibi.
Halit korku filmi gibi anlattı.
Kötü kötü bir koltuk neyse. Ama oturacağı bir koltuk değil.
Yani evet, herkesin rahat oturacağı bir koltuk değil, evet. Yani bizden korkuyorlar genelde ama
Evet, ben bu korkuyu ciddi yaşayan birisi olarak hastalarımın benimle aynı şeyi paylaşmasını istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum onu.
Halit gerçekten, yani eşim olduğu için söylemiyorum.
Hasta.
Gerçekten hakikaten çok iyi bir hekim. Oturan hastaları ona çok güveniyorlar ve kalktıklarında çok rahat ve mutlu bir şekilde kalkıyorlar.
Yani hastayı ben orada işlem yaparken böyle ağrımasa da böyle hafif bir tepki göster.
Yani evet.
Ne ağrıdım falan diye ben artık onların adına ben korkuyorum. Yani O yüzden biz sizi anlıyoruz, onu <laughs> söylemeye çalışıyoruz çünkü biz de korkuyoruz.
Evet, biz aynen.
Biz de insanız ve biz de korkuyoruz.
Aynen.
Health kısmını biz üstleniyoruz. Estetik kısmını Ayşe'miz zaten güzelliğiyle dillere destan Ayşe'miz üstleniyor.
Canım benim. Teşekkür ederim. <laughs> Ya şöyle aslında mesleki kariyerimden ve tecrübemden bahsedecek olursam 2005 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra Ankara'nın en kaliteli kliniklerinden birinde çalışma fırsatı buldum.
Tecrübe, kariyer.
Orada estetik diş hekimliği ve implantoloji üzerinde çalışmalar yaptım. Çok şanslıydım gerçekten çünkü yeni mezun olduğumda böyle bir kliniği bulmak, çalışmak, öyle bir fırsat bulmak çok değerliydi. Çok değerli hocalarımızın geldiği bir klinikti. Ben mesleğimin ilk 3 yılında birçok kişinin mesleğin çok ileri yıllarını bile göremeyeceği vakaları görmüş ve onları çalışmış oldum. Daha sonra İstanbul'a geldikten sonra gerek yurt içinde gerek yurt dışında birçok estetik diş hekimliği ilgili eğitimler aldım. Birçok kurslara katıldım. Ve kendimi ben daha çok estetik diş hekimliği üzerinde geliştirmeye başladım. O yüzden kliniğin HAB Dental Klinik'teki Health Halit, estetik kısmını ben temsil etmiş oluyorum. Health ve estetik birleştiğinde de beauty ortaya çıkmış oluyor. Yani HAB Dental Clinic, Health, Estetik, Beauty olarak hastalarımıza hizmet vermeye başlamış oluyor. Kendimizi böyle anlatabiliriz. <laughs>
Kemal Sunal'ın var ya, anası köyün en güzel kızı, bir de üstüne benim güzelliğime gelince. <laughs>
Ay. Halit valla bilmiyorum bizi şey sanacaklar, çok böyle kendini beğenmiş işte falan.
Biz mi? Yok ya.
Ya öyle değiliz. <laughs> Yanlış anlamayın lütfen. Gerçekten samimiyetle anlatmış oluyoruz şeyler, düşüncelerimizi.
Tabii, tabii.
HAB Dental Clinic neden farklı? Çünkü çok iyi bir kadromuz var bir kere, önce onu söyleyeyim. Doktor kadrosu, evet, en iyisini yapacak en iyi doktorlar gerçekten kadromuzda.
Her işin en iyisini, en iyisi. Evet.
Halit Bey cerrahi branşta, ben protez ve estetik diş hekimliği branşında. Diğer branşlarda da çok iyi kadroda doktorlarımız var.
Dost arkadaşımız.
Bence en önemli konu, zaten biz kendi aramızda da hep bunu konuşuyoruz. Bir kliniğin kalitesini ne gösterir? Çalışan kişilerin ne kadar işlerini iyi bildikleri ve bunu nasıl yansıttıkları çok önemli. Dolayısıyla çok iyi bir kadromuz var. Bence ilk ve en önemli nokta bu bizim HAB Dental'in.
Şurada bir şey söyleyeyim. Şimdi bir hekimin kalitesini sadece yaptığı işler göstermez. Yani onun size olan yaklaşımı, yani sizinle ne kadar dokunduğu da gösterir. Yani biz hekim olarak yani hastalarımıza inanın, yani az önce bahsetmeye çalıştığım o korku var ya, o korku. İşte o korkuyu hissedebiliyorsa, sizin o sıkıntınızı, o ağrınızı hissedebiliyorsa veya hani o sizin o estetik kaygınızı kendinde yaşatabiliyorsa hekim yaptığı iş tabii ki çok önemli ama bunları yansıtamadığı zaman inanmıyorsun. Hasta tedaviye inanmıyor ve hastanın inanmadığı bir tedavide ne kadar güzel bir iş olursa olsun başarısız olursunuz.
Evet, aslında evet, aynen.
Bizim hekimlerimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de yaptıkları tedaviye inanmaları ve onu gönül rahatlığıyla kendilerine, bir yakınlarına, annesine, babasına, kardeşine takabilecek, yapabilecek hissiyata sahip olmaları çok önemli.
Yapıyormuş gibi, evet, aynen. Aynen. Bence ikinci en önemli nokta da şu. Dijital diş hekimliği konusunda çok iyi bir noktadayız. Kliniğimiz diş hekimliğinin dijital anlamda geldiği teknolojinin son noktasındaki bütün ürünlere sahip.
Buradaki en önemli ürün ağız içi kameralar, yani bizim CEREC dediğimiz bir cihazımız var. Bu cihazla biz hastalardan eskiden konvansiyonel yöntemlerle, yani hamur, evet, karıştırılan şeylerle,
Yani hamur gibi karıştırıyorsunuz ya, böyle ağzına sokarlar, böyle tadı iğrenç olur. Onlar artık yok, bitti onlar. Onlar yok.
artık dijital yöntemlerle ağız içini tarayarak aldığımız ölçüleri bilgisayara aktarıyoruz. Aktardığımız bilgisayardaki ölçüler üzerine tasarımlar yapılıyor. Küçük bloklar var. Size bir sonraki videolarda o cihazları daha detaylı anlatabiliriz.
Tabii.
Küçük porselen bloklarla CNC benzeri böyle 3-4 tane frezi olan.
Bir de şey de söyleyeyim. Her şey öngörülebilir. Yani ben size ağzınızın nasıl olacağını önceden gösteriyorum.
Aynen, aynen.
Yani bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz.
Evet, yani before after'ı daha önce test edebiliyorsun.
Biz fotoğraflarınızı alıyoruz. O fotoğrafları bilgisayara yüklüyoruz. Sizin için bir dizayn yapıyoruz. O dizaynı size gösteriyoruz ve bu dizaynımızın dışına çıkmıyoruz. Yani ağzınıza gelen diş, aa teknisyen şöyle şurayı yanlış yapmış, aa burayı azıcık uzatalım. Tabii ki hani değiştirme o her zaman olabilir ama her şeyi öngörüyorsunuz. En önemli bence günümüz teknolojisinin hastaya kazandırdığı şeylerden bir tanesi öngörülebilir olmak. Yapılacak şeyin bitmiş işin size nasıl duracağını görebiliyor olmanız çok önemli. Neden YouTube'dayız? Hasta bilgilendirmeleri her zaman göz ardı ediliyor. Siz hasta işlemini yapmışsınız, almışsınız koltuğa, oturtmuşsunuz, konuşuyorsunuz ama siz duyulmuyorsunuz ki.
Hı hı.
Hasta orada yapılan tedaviyi düşünüyor, ağzındaki uyuşukluğu düşünüyor. Zaten hani bir cerrahiden tabii korku ve stres
Hasta aslında korku ve stres içinde olduğu için hatırlamıyor ya da duymuyor. Duysa da hatırlamıyor.
tabii duyamıyor.
Korku içerisinde çünkü özellikle cerrahi sonrası.
Siz söylüyorsunuz ama tabii özellikle cerrahi sonrası hasta duymuyor sizi. O korkudan kalkmış zaten.
Hı hı.
Hani bir korkuyla oturmuştu, işi bitmiş, oh kurtuldum, hadi bir an evvel gideyim, hadi hoca konuş da bitsin iş <laughs> dermiş gibi siz anlatıyorsunuz.
Hı hı. Aynen, aynen. Genelde öyle oluyor, evet.
Tabii bu bazı bakım eksikliklerine, sonradan işte istemediğimiz komplikasyonlara veya hani hastanın lüzumsuz korkmasına sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunları hasta evine gidip koltuğuna oturup rahatladığı zaman hani basıp dinleyip bilgilenmesini ve ona göre atıyorum post yani operasyon sonrası yapması gereken bakımları tam yapmasını istiyoruz.
Hı hı.
Veya ne bileyim bir beyazlatma.
Yani mesela örnek verelim mi ona?
Tabii.
Mesela ameliyat sonrası kanamam olur mu? İşte dikişleri aldırmam gerekiyor mu? Bu dikişler ağızda eriyecek.
Ha, veya buranın
Antibiyotiği ne zaman kullanacağım? Ne kadar, değil mi? Bunun gibi sorular.
tabii. Bir de ben konuşsam. <laughs> Allah'tan cerrahi yapmıyor. Yapsa bitmişti.
<laughs> Yapsa susmayacağım.
Abi.
<laughs>
<laughs> Hastanın en önemli şeyi bu operasyon sonrası bakım.
Evet, çok önemli.
Yani biz de her zaman bu soruları cevaplarız.
Aynen.
Yani hasta telefon ister, dikişleri alacak mıyız hocam dese biz telefon ederiz. Ama hasta bize bakımını sormuyor.
Evet.
Bizim önemli olan hastanın bize hani sormadığı şeyde bilgilerini tazelemek. Bir kanaması olsa telefon ediyor. Kanamam var, ne yapayım? O zaman bilgilendiriyorsunuz. Veya işte başka başka şeyler. Ama hasta her şey yerinde, hiçbir şey yok. Adam arama gereği duymuyor fakat bakım gereği de duymuyor. Biz bunu olmaz sevmiyoruz.
Evet, evet.
Yani hastanın bize ihtiyaç duymadığı zamanda bizim bilgilerimize ulaşması lazım.
Evet, aynen. Aynen.
Beyazlatma yapmış. Sonrasında hemen çay, kahve vesaire o işte yani bunların sıkıntısı yokken biz onu bilgilendirmiyoruz.
İçmemesi gerekiyor, evet, gibi gibi gibi, evet. Yani küçük hap bilgiler diyelim.
Bizi duyacağı zaman, bizi duyacağı zamana ihtiyacımız var.
Hap bilgiler. Bak, hap bilgiler. <laughs> Nasıl?
Tabii.
Küçük hap bilgiler vereceğiz. Yani YouTube'un sebebi hap bilgi. <laughs> Öyle diyelim.
Güzel bir video başlığı buldunuz.
<laughs> Güzel oldu değil mi?
Değil mi?
Neden YouTube'dayız? Tabii ki ilk sebebi de, bir tane sebebi de şu diyelim. Bizi henüz daha tanımıyor global dünya diyelim çok fazla. Evet, yani İstanbul'da birçok kişi tanıyor. Evet, bulunduğumuz semtte birçok insan artık bizi tanıyor. 15 yıllık kliniğimiz olduğu için yurt dışından gelen hastamız çok, dışarıdan gelen hastamız çok, evet, ama bizim biraz daha açılmamız lazım. O yüzden kendimizi tanıtmak için de güzel bir mecra bence.
Tabii böyle bir güzellik.
Ya bu güzelliği tabii <laughs> göstermemiz gerekiyor gibi.
<laughs>
Yani o yüzden YouTube'dayız. Tekrar hap bilgilerde görüşeceğiz diyelim.
Tamam, selamlar.
Değil mi? <laughs> Görüşürüz. Bay bay.